Buca Cezaevi biliyorsunuz yıkıldı. Geçtiğimiz günlerde haberlere de konu olmuştu efendim. Buca Cezaevi. Ee, Başkan Erhan Kılıç açıklama yaptı efendim. Kentte uzun süredir tartışmalara neden olan ve yerel idare ile merkezi idarenin işbirliğiyle gerçekleşen girişimler sonucu yıkılan Buca Cezaevi bu kez alanın yeni planlamasıyla gündemde. Erhan Kılıç da açıklama yaptı efendim. Biliyorsunuz Başkan Tunç Soyer'in bölge halkının da talepleri doğrultusunda ortaya yeşil alandan yana net bir tavır koymuştu. Daha yapmayın A V M vesaire vesaire, betona ihtiyacı yok Buca'nın. Yeşile ihtiyacı var demişti. Ee, Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan da e, bu açıklamadan sonra önemli bir hamle gelmişti efendim. Bakanlık ticaret ve konut alanı olarak düzenlenen yaklaşık kırk bin metrekarenin de sosyal donatıya ayrıldığını vurguladı ve A V M'yi kaldıran yeni planları da askıya çıkarmıştı efendim. İşte Buca Belediyesi e, bu konuda Erhan Kılıç açıklama yaptı efendim. Bizim buradaki ana hedefimiz buranın Hasan Ağa Bahçesi gibi Bucalı'nın nefes alabileceği kamusal alanın bol olduğu, içerisinde kültür merkezlerinin olduğu bir alan olsun istiyoruz. Ama burada hali hazırda bir A V M planı var ki bakanlık zaten bu açıklamalardan sonra iptal etti. Eğer bu gerçekleşirse Buca kilitlenir. Burası kilitlenir. Biz bu planın olmamasını, bu A V M planının olmamasını istiyoruz. Bu plan değişsin ve buranın yeşil alanı bol bir yer haline gelmesini istiyoruz diyor Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç. Bakanlığın, pla- bakanlığın planında aslında yüzde kırk terkinlerden sonraki plana bakmak lazım diyor. Onun da yeterli olduğunu düşünmüyorum. Daha fazla yeşil alan olmalı. Şu anki planda kırk beş bin metrekareye yakın yeşil alan ve sosyal donatı alanı planlanmış. Bunun daha da arttırması, artması talebimiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız da zaten bunu söyledi diyor. Ben burada bir orta yol bulacağımıza inanıyorum diyor bakanlık ve yetkililerle efendim. Büyükşehir Belediyesi, biz, bakanlık, İller Bankası ortak bir yol bulacağız. Buca'nın yeşile ihtiyacı var. Bucalı'nın nefes alacak Hasan Ağa gibi e, nefes alacak bir alana ihtiyacı var. Bu yeşil alanı arttırmamız gerekiyor diyor Buca Belediye Başkanı efendim.